Ay kanka sakin ol. Bir dakika, sakin sakin sakin. Tamam. Ambulans falan aradın mı abi?
Adam üstüme çıktı.
Yok yok, doğrudur.
Araba kilitledi ya.
Çevrildi. Yaşıyoruz, kafam kanamış gibi de. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Tekrardan sizlerin karşısında olmaktan çok mutluyum. Dün Azrail'le göz göze geldik. Hani mecazi bir kenara bırakmak gerekirse ölümden döndüm. Arkadaşım viraja girdi ve aracın direksiyon hakimiyetini kaybetti. Toparlayamadık geri ve karşı şeride taklatarak uçtuk. Daha sonra oradan şeritten normal seyir halinde gelen bir e, araca çarptık. Taklalar halinde en son yüz yedi metre sürüklendikten sonra durabildik. Bu gerçekten çok kötüydü. Araba sürüklenirken sadece sağa baktım ve böyle öleceğimi hissettim. Artık dedim ki Ozan buraya kadar. Neyse ki çok şükür burnum kanamadan kurtuldum o kazadan. Şans eseri aracın içinde kayıt halindeydim o anda. Ve arkadan da motorlu bir araç geliyordu. Onun da kafasında GoPro vardı ve o da kaydetti. Hep de başıma YouTube'a video çekmek için gittiğimde bir yerlere oluyor. İşte üç sene önce dağda mahsur kalmam, şimdi kaza, daha öncelerinde yurt dışında da birçok şey yaşadım. Ama bu sefer de ölmedik. Gelin isterseniz o videoları hep birlikte izleyelim. Kanka dur. Araba kaydı kanka, sakin ol.
O da camdan çıkabilir mi?
He?
Camdan çıkabilir mi?
He. yüz on iki arayayım mı?
Gerek yok, bende bir şey yok. Sende bir şey var mı?
He.
Kanka iyi misiniz ya? İyi iyi, bizde bir şey yok. Bir dakika, sakin sakin sakin. Hiçbir şey yok, sakin. Emniyet kemeri takılıydı.
Bir sürüklenmişiz bin dokuz yüz elli beş metre. Emniyet kemeri takılı olmasa ölüyordum.
İçeride başka kimse var mı?
Yok. Hayır, içeride başka kimse yok.
Ee, yaralı yok ama şu an Kundu yolu ters çevrildi.
Kanka çocuğa çarpıyordu bir şey.
Ee,
Çarpmamak için. Ben çarpmadım. İçeride var mı? Ya içeride kimse var mı?
Peki biz yolda birilerine çarptık mı hiç?
Var ya köşede duruyor bak, beyaz. Beyaz adam var.
O beyaz var ya, beyaz duruyor şu an.
Evet. Ona mı çarptık?
Biraz ona çarptı, adam kaçtı da kurtarmadı sizi.
Öyle bir kaza yaptık ki yani
Ama ben bir yüz metre nasıl geldim bilmiyorum çünkü ters
araba takla attı, böyle sürüklendik. Parçalar bunlar. Bak kafamı vurdum. Emniyet kemeri çok önemli çünkü hiçbir yere kıpırdamadık. Yani sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun yaşıyoruz. Kafam kanamış gibi de. Bir yerim kanıyor ama nerem bilmiyorum arkadaşlar. Arabanın bütün parçaları şu an bu şekilde. Şu abiye bir bakalım. Abiye çarpmışız karşı şeritten geçerken. Selamünaleyküm abi. Sende bir şey var mı? Çenen kanıyor gibi. Oo. Altında var. Tamam. Ambulans falan aradın mı abi? Sana biz yandan mı girdik abi?
Ya ne nasıl girdiler? Diğer şeritten ta buraya geldiler. Ben yolumdan gidiyorum, adam üstüme çıktı.
Yok yok, doğrudur.
Benimki pek.
Sana mı o zaman geldi buradan buraya geçti?
Ben geliyorum direkt önüme üstümden atladı böyle. Bana
Teker falan patlamış.
araba kilitledi ya.
Emniyet kemeri bağlı mıydı abi? Tamam. Emniyet geldi. Ambulans da geliyor sanırım.